Takımımızda bir kız arkadaşımız var. İlk defa erkek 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 nereye kadar?
Annenin... Ya ne yapıyorsun ya?
Kör istediğin zaman
Ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapıyorsun? Korkuyorum bir dakika.
Allah'ım.
Vay.
Bravo oğlum.
Helal.
Abone ol, like at.
Abone ol.
Lütfen like at, abone ol.
Enes'e kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Reuhje YouTube kanalına abone ol, like at. Enes sen nasıl bronz 3'sün?
Yemin ederim 3-4 yıldır oynuyorum. Hala bronz 3'üm.
Hı.
Hadi başla artık hadi.
Kanka başlamıyor başlamıyor. Salak mısın sen?
Bu sırada 4 üyeli gruplar kabul edilmiyor. Abi nasıl? Kim gelecek ki ya?
Gelmiyorum diyor Ahmet.
Açık.
Ahmet kardeş.
Ha.
Şu valorant gelir misin artık?
Valorant gelmeyeceğim ya.
Sebep?
Ben derecesiz başlatıyorum o zaman.
Başla yapacak bir şey yok.
Başlat. Ben hard oynarım söyleyeyim.
Takımımızda bir kız arkadaşımız var. İlk defa erkek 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 nereye kadar?
Annenin
Karşılaşma bulundu.
Beyler alalım maçı.
alırız. Viper alayım mı?
Ben Reis'imle oynuyorum aga.
Akso, Reyna alır mısın?
Bilmiyorum. Seçeceğim bir şey de dur. Takıma göre.
Sky ne alaka Arel?
İşe yarar burada.
Ben varım ya. Kız var. Sağ. Kız var mı kız?
Beyler.
Bu ben mezun olduktan sonra ilgili konuşmayacağım ha. Haberiniz var mı?
Konuş be.
Oğlum bir saniye. Bir saniye.
Konuş be.
Jett al jett. Al al jett al al.
Ben mi?
Hayır. Değil jet.
Alamazsın zaten oğlum.
Sen anlattım yıldızlara. Aha beyler vallahi karşısı. Apocan. Apo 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 apo.
Oo.
Hıdırcan. Var ya sovalardan ben çok korkuyorum. Nedeni şu ok falan atıyor, yay atıyor yani.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Enes iste. İste.
Enes.
İşte işte
İste.
Enes Şerif.
Ne isteyeyim ne isteyeyim.
İste.
Şerif iste Şerif iste.
İste. Ghost iste ghost. Ghost.
Al bismillah.
Beyler ben hipnotiz oldum ya.
Sınıf arkadaşlarımın takım arkadaşlarımın olması şaka mı?
şaka mı ya?
Zınk.
Oy.
Hile kapat kanka.
Ha, iyi oynayan herkese hile kapat, hile kapat.
Uy.
Helal lan.
Başlamayak ya adam gibi savunma yapalım. Adamlar gelsin üzerimize.
Şahin uçtu.
Burada değil kanka BB.
Ok geldi.
Olta geldi. Kamoz da var.
Kanka girme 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 girme.
Allah.
Arkadan şey yap.
Burada kim var ya? Ya ne yapıyorsun ya?
Kör istediğin zaman atar.
Ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapıyorsun?
Bezinde bezinde.
Tek matar şamar atarım lan. Ben dalıyorum ay.
Aç. Phantom var, Phantom var.
Aldım. Aldım.
Nerede?
Arkada.
Pus pus pus. Shift'e bas kanka sen. Burada değil, burada değil.
Ben gözüküyorum.
Diyorum.
Onların base'den geliyor.
Nereye onların base oluyormuş oluyor? Şuradan gelecek işte.
Ya şurası.
Hı.
Ha.
<laughs> Oradan değil, buradan gelecek. Buradan.
Şuradan.
Buradan. Arkana baksana koyayım işaret.
Orası neresi? Bu çocuk.
İşaret attı.
Ne oluyor oğlum?
Arkana oğlum, bana anama küfür etme.
Şurayı mı diyorsun?
Duvar kur, buraya git.
Ananı.
Abi ben anlamadım.
Sen neden Jett'sin mesela? Enes gel beraber B.
O ortadalar ya.
Allah'ım beni kör et, kör!
Birlikte saldıralım. Birlikte.
<clears throat>
Girdi.
Gel gel gel.
Ananı sen.
Chat ne diyor ya?
Sen ölmedin mi lan daha demin?
Ölmedi kanka, ölmedi hayatta.
Oo.
B B B.
Ben A'ya gidiyorum oğlum.
Yo A gir, A gir bak A'ya. Onlar A A.
Ananı sikeyim.
Öyle gitme aptal o.
Taklaya geldim ya.
Kör oldum.
Oy.
Haydi bakayım.
Ne yapıyorsun lan?
Abi abi abi
Ne
Abo.
abi ya.
oluyor?
Sakın.
Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor?
Sakın. <laughs>
Kanka.
Kör oldum, kör oldum.
Tatlı, tatlı bir oyun. Ben burayı direkt kapatsam mı acaba?
Bura bura bura. Bura.
Şurayı kapatayım mı? B'yi rahat ederiz.
Kapat.
Çıkın şuradan. Kapatıyorum.
Hay anasını satayım ya.
Abi çıkmaza geldim. Hele.
Abi adamlar kolay zaten. Ben hiç rushlamıyorum bile.
Vay amına.
Bekliyorum. Siz alıyorsunuz roundu, ben çekiliyorum.
Ben 1'e 4 gidiyorum ya.
Enes ben hızlı buraya geçiyorum. Sen buradan pikle tamam mı?
Tamam.
Aynen niye kör atıyorsun kanka? Ne yapıyorsun?
Bir var.
Yok burada değiller. Gel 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 gidelim gel.
Bit çık bit.
Kanka çok fena şeyler oluyor şu an.
Tık.
Ananı s**eyim.
Oğlum oyundan attı beni.
Ya kanka bu Allah'ım.
Korkuyorum bir dakika.
Ne oluyor oğlum büyük.
Vurdum vurdum vurdum. Pikle pikle git.
Paradına koyayım ya.
Lan gitsene.
Tezgaha gelmedik mi?
AFK.
Oğlum oyundan attı beni.
Oyun mu ki?
Ne hamam?
Diyor.
Çarşı pazar. Adamlara işaret atıyor.
Diyor.
Kız var mı bu arada?
Beni vurdular mı?
Yo. Sen gel oyunu al
Yo.
Yok kanka.
kazan.
<laughs> Ananı s**eyim. <laughs> Hadi git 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 git. Aldı kanka, ele aldı. İnternete gitti ama ele aldı, izle.
Ah lan. Apocan. Apocan.
Apo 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 apo.
Oo.
Apocan mı vurmuştu bunu?
Git gel hadi gel.
Banlayalım abi.
Gel sen gel. Gideceğiz şimdi, bekle.
Kör at kanka.
Tık.
B ya.
Oğlum ne oluyor? O ne? Sage üste çıkmış. Beni izle. Şş.
Aa orada ne yapıyor?
Bak bak.
Kanka adam duvar kurmuş, duvar kurmuş.
Oğlum
Şaka mısınız?
Sen niye vurmuyorsun oğlum onu?
adam burada. Oğlum o adam değil mi? Bu ne?
Gidiyoruz.
Duvar kurmuş onun üstünde.
Kurdu B, kurdu B, B.
Haydi bay bay.
Helal.
Vay.
Bravo oğlum.
Helal.
Hile miydim ben abi?
Arkanda arkanda.
Gel lan öldü.
Oha yazmış.
Çarşı pazar karı zınks.
Yine oyundan attı beni.
Jett hile kapa.
Tamam kardeşim.
NT kanka NT.
100 vurdum ya.
Anti, anti dede.
Eyvallah takım eyvallah devam ki.
Bu ne ya Enes?
Efendim?
Efendim?
A donan bir. A dona. Donan diyorum ama. Bak beni takip ediyor hala orası.
Ya %100 B. <laughs> Yani, oo, oy bir dakika.
Kanka can Allah için Defne neredesin canlar? Defne gel ne olur ya kanka.
40 saniye bekleyebilir misin?
Allah.
Aa, oha.
Ay. Oğlum adam yok, ben adamları öldüm anlamadım.
Kanka korkuyorum.
Arkada da amına koyayım.
Arar öldüm mü ya? Oğlum ne alaka? Ananı. Ne oluyor? Ne oluyor?
Oo kör oldum.
Bu adamlar yerde beklemem, burada bekliyorum ha.
Allah Allah.
Ha bak o. Ananın.
Ne yapayım ya?
Yedim kanka gel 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 gel. Gitme gitme gitme.
Ya.
Gel. Gel basma shift'e bas shift'e bas shift'e bas.
Ya bas gitsin ya. Bas gitsin ya.
Ne oluyor oğlum?
CTRL'yle gel tamam.
Kurdu amına koyayım ya.
Hay anasını satayım ya.
Arel basma shift'e boşuna.
Oyna kanka sen burada.
Öyle.
Helal.
Arel koş.
Girdi gördün.
Şurada bence. Aa patladı ya. Ananı.
Ha ben oyunu bırakıyorum ya hadi bak.
Allah Allah. Allah Allah. Aa ultim var. <clears throat> Oley.
Yok kimse yok Defne.
Hangi sen neredesin ya?
Biri A gelsin.
Ben geleyim mi peki?
Gelsene.
Buradan araştıracaklar büyük ihtimalle, gel. Arkaya bak arkaya. Gel gel gel.
Of. Öldüreceğim.
Öldüm.
Valla.
Vallahi.
Kaldırayım seni.
Kaldırabiliyorsan kaldır.
Ah be. Öldüm.
Ulan tüh ya.
Arel Bey.
Kanka bu adam ya ben oyunu vallahi bırakacağım kıracağım şimdi ha amına koyacağım.
Tamam kardeşim.
Niye gelsen niye gidip duruyorsun?
Bilgisayarı restartladım, oyunlarını tutturuyordu.
Allah Allah Allah.
Ne diyorsun ya? Ateyi tezgah lan.
Aa, bir dakika. Bir dakika.
Geldim kanka.
Bir dakika bir dakika.
Enes arkadan gelen var.
Aa ananı babanı.
Dikkat dikkat.
Ne oluyor oğlum?
Vay.
Zınks.
Zınks.
Abi nerede bu Apo?
Apo apo oy.
Ha, spike kuramadı.
Hı hı. Fena ye. <laughs> Bana skin olan var mı?
Bende kırmızı bir şey var.
Verir misin?
Al bismillah.
Ha. Sen oyunda var mısın yok musun şu an?
Vay.
Kanka yılbaşı yeni bastım. Hala giriyor.
Al.
Kör oldum ananı
Enes ne yapsın?
Aldın. Helal.
Helal lan.
Adam olacaksınız lan.
Tamam kardeşim.
Helal.
Helal lan, helal lan lan.
Helal lan.
Helal. Kanka bu Apocan Apo. Bu gerçekten Abdullah Öcalan olabilir mi?
Aldık bak, o da orada.
Vur sen.
Sağdan da gelir ya. Bekliyorum.
Enes.
Al şu.
Geldi geldi geldi. Onların base. Helal.
Helal lan.
Bravo beyler.
Bu çocuğuna bak. Sen bir geber ama. Dur dur dur.
O ne oluyor? Oo.
Ne?
Hayatını kurtardım abi.
Ya vallahi oynamayacağım bu oyunu ya.
<laughs> Helal abi, helal. Arkadaşlar videoyu beğenip like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorumlara da Enes kalp yazmayı unutmayın.
<laughs> Zınk hepinize merhaba arkadaşlar.
Enes geç, Enes, Enes, Enes. Bir gel. Bekle. Bu yapıyoruz, hazır mısın? Geç geç geç. Al geç oraya.
Ne ya?
Geç. Şuraya geç. Al amına kodum çocuğu çık şimdi hadi.
Ayıp değil mi? Jett.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Ayıp değil mi lan?
Öcünü aldım Defne.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakayım.
Yoru, yoru hadi yoru.
Oğlum ne oluyor lan? Hile açtım he.
Ben aldım onu, bekle, aldım onu.
Niye adam tek başına sıkıyor?
Ben hile mi açtım acaba? Helal abi. Abi helal abi.
Abi helal abi.
Uy.
Kanka 80 vurdum Jett. Go.
Geliyorum abi. Gelemiyorum abi. Helal.
Yani videoyu izleyen herkes abone ol. <laughs>
Abone ol, abone ol.
Arkadaşlar Enes'in kanalına
Kutu aç.
Abone ol, like at.
abone olmayı.
Lütfen like at, abone ol. <laughs> Çık çık. Duvar kuruyorum buraya, çık oradan.
Şarkılar.
Al onu al onu al onu.
Aldım abi. Bunu alamadım abi.
Aldım.
Helal.
Enes'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Reuhje YouTube kanalına abone ol, like at.
Bir baktım yokumuz da var. Ben kör oldum ananızı amına koyayım.
Uf. Uf.
Oy.
Uf.
Beyler bir flash olarak yapmam gerekeni yaptım. S**tir olup gidiyorum şimdi, hadi bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar yine yapayalnız kaldım ya. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuza yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.